Konuyla ilgili cemaatler ve tarikatlar konusuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani İslam düşmanlarının ekmeğine yağ sürmeyelim. İslam düşmanları on beş Temmuz bahanesiyle bir takım tarikatlardaki çirkin görüntüler ya da bir takım cemaatlerdeki yanlış işler e, vesaire bu gibi şeyler bahane ederekten tüm cemaatlerin bitmesi gerektiğini iddia edip duruyorlar. Müslümanlar bu tuzağa düşmesinler. Haramlar kalktı mı ki cemaatler kalksın? Hilafet mi kuruldu ki cemaatler kalksın? İslam medeniyeti mi kuruldu da haberimiz yok? Yani İslam medeniyeti kurulduysa tamam cemaatler hadi kalksın diyelim. Orada bile yine yapacakları bir görev var da. Ama hadi diyelim ki şart değil. Ama İslam medeniyeti yok. Ve haramlar da çok. Ve bu insanlar yalnız başlarına kaldıkları zaman ne olacak? Yani bir cemaate gitmeyen insan, sürüden ayrılan koyunu kurdun kapması gibi şeytan tarafından kapıldığı zaman ne olacak? Ortam hali meydanda. Haramların çok olduğu meydanda. Yani bunlar inkar mı ediyorlar? Yani cemaate gerek yok diyenler. Bu zamanda cemaatsız çocuk büyütmek neredeyse mümkün değil yani. Yani İslami bir atmosfer meydana getirmedikçe çocuklarınızı büyütemezsiniz yani. Ha, yani şeytana kaptırırsınız. İnsan veya cin şeytanlarına çocuklarınızı kaptırırsınız. Çocuk akşama kadar okulda, akşam televizyonun başında. Eğer bir cemaate git, gidip gelmiyorsa bu ortamda kendini muhafaza etmesi mümkün değil. Allah'ın korudukları dışında hepsinin ayağı kayar yani. Öyle bir dönemde yaşıyoruz. Nasıl olur da cemaate gerek yok denilir? Yani İslam hakim nasıl olacak? Yani toplum üzerinde, yani toplum büyük büyük faaliyetler yapmadan, toplumda bir ses getirmeden ve e, idareciler üzerinde e, böyle bir baskı kurmadan, toplum Müslüman ve toplum şunu istiyor, şunu da istemiyor demeden nasıl olacak? İslam nasıl hakim olacak? Nasıl İslam medeniyeti olacak? Darbeyle mi yapacağız? Neyle yapacağız? Silahla mı yapacağız? O yolları meşru görmüyorsak o zaman bunun yolu cemaat çalışmalarıdır. Cemaatte karşı olanlar ya bu devletten ve ortamdan, her şeyden memnundurlar ve hiçbir değişikliğe gerek görmüyorlar. Her şey İslam'a uygun mu diyorlar? Ne diyorlar? Ne diyorlar?
Tek başına memleketi değiştirebileceklerini mi iddia ediyorlar yoksa? Yoksa bunlar bu iş cemaat çalışmasıyla olmaz, tebliğ ile, faaliyetlerle olmaz, darbeyle olur, silahla olur mu diyorlar? Ne diyorlar? Birini söylesinler. Hangisini tercih ediyorlar? Bunların hepsini yanlış buluyorlarsa o zaman geriye kalıyor cemaat çalışması. Bu tuzağa düşmesinler. Ee, İslam medeniyeti kurulmadı ki cemaate gerek yok diyelim. Ve İslam düşmanları fert olarak mı çalışıyor ki biz fert olarak çalışalım? Haramlar mı bitti? Çok mükemmel bir nesil mi meydana geldi ki cemaate gerek kalmadı? Bizim nefsimiz mi öldü? İnsan ve cin şeytanlarından hiç etkilenmez mi olduk? Gençlerimiz özellikle. Hiç cemaate gerek kalmadı. Böyle bir durum mu var ki cemaate gerek yok? Yani ne değişti? Her gün daha kötüye gidiyor. Cemaatler de olmasa çok daha kötüye gidecek. Efendim falan cemaat şöyle, filan cemaat böyle. O zaman ona kalırsa filan parti böyle, filan sendika şöyle, filan dernek böyle. O zaman onlara da aynı lafları söyleyin. Devletin tepesindekiler bile hırsızlık yapabiliyor. Oralarda bile pis işler dönebiliyor. O zaman devlete de gerek yok. Polis teşkilatına bir sürü yanlış iş yapan insan olabilir. O zaman polis teşkilatını iptal edelim. Orduyu iptal edelim. Orada da yanlış yapanlar mutlaka vardır. İnsan ya, insanın olduğu yerde hata olur olur. Bu mantık mantık değil yani. İslam düşmanlarının ekmeğine yağ sürmesinler. İslam'la savaşanlar bugün bunu kullanıyorlar, bunu unutmasınlar. Cemaat lazımdır. İslam cemaat dinidir. Ferdiyetçiliği kabul etmez. Son bir şey söyleyeyim. Cemaat karşıtları ya bu algıdan etkileniyorlar, algı operasyonundan, bu estirilen rüzgardan etkileniyorlar. Bunları tekrar düşünmeye davet ediyorum. Kur'an okumaya, Peygamberimizin hayatını okumaya, Peygamberimizin yaptığı faaliyetlerin cemaat halinde yaptığını anlamaya, okumaya davet ediyorum. Ama hepsi e, bu estirilen rüzgardan etkilendiği için değil. Bakın bir kısmı da şundan dolayı ferdiyetçidir. Cemaat karşıtıdır. Bir, bunlar kimi korkaktır. Çok iyi bilmektedirler ki cemaat halinde faaliyet yapınca İslam düşmanları onları takip etmektedir.
Karşı karşıya gelmek zorunda kaldım.
Onlarla karşı karşıya gelmek istememektedir.
İslam düşmanı olmasa bile devlet onları takip etmektedir. Aman aman bunlar ne yapıyor diye şüphe etmektedir. Ee, bundan korkuyor. Takip edilmek istemiyor. Karşı karşıya gelmek istemiyor. Güçlerle, memleketin üzerinde çöreklenmiş olan güçlerle karşı karşıya gelmek istemiyor. Yalana gerek yok. Böyle bir durum var. Birçoğu bundan dolayı cemaatten uzak. Çok iyi biliyor ki devlet ferdi takip etmez. Çok iyi biliyor ki devlet fertleri, fertlerin üzerine gitmez, onlarla uğraşmaya gerek bile görmez. Çünkü fert zaten bir şey yapamaz. Fert olarak kaldığı müddetçe başı belaya girmez yani anlayacağınız. Aslında bunu bilmektedir ve o yüzden cemaat olmamaktadır. Birçoğunun sebebi budur. Bir kısmı da tembeldir. Cemaat çalışması süreklidir, devamlı, bitmez. Bakın sokağa çıkma yasağı var. Hala evimizde böyle program yapıyoruz. Herkes evinde rahat rahat yatarken biz öyle rahat rahat yatamıyoruz. Gecemiz yok, gündüzümüz yok. Beni tanıyanlar bilir. Şimdi adam bunu istemiyor işte. O istediği kadar yapmak istiyor. Hoca ise mesela diyelim ki haftada bir defa birkaç kişiye böyle bir sohbet yapıyorsa en faaliyet yapanı bu. Maşallah çok büyük faaliyetler yapıyor. Senin faaliyetinle bu ülkede zerre bir şey değişmez yani. Hiçbir zaman bir yere varamazsın sen bu şekilde. Tembel yani diyor ki ben istediğim kadar yapayım, istemediğim kadar yapmak istemiyorum. Yani cemaat olursa sürekli faaliyet, sürekli faaliyet. Cemaatin faaliyeti bitmez ki. Bunu istemiyor. Tembel. İki, üçüncüsü kibirli. Bir kısmı da kibirli. Yani birinden talimat almak istemiyor. Cemaat çalışmasında birisi birine kardeş şunu yapalım hadi sen de şunu yap ben de bunu yapayım. Ahmet şunu yapsın, Mehmet bunu yapsın. Allah için hep beraber bir şeyler yapalım. Bu dine hizmet edelim diyecek. Bu kimseden emir almak istemiyor. Ama iş yerinde emir alıyor. Hatta beğenmediği müdüründen talimat alıyor. İçinden küfrettiği müdürden ya da patrondan talimat alıyor. O beğenmediği, küfrettiği, hatta belki de kafir dediği o müdürden ya da patrondan talimat almanın ötesinde onun önünde iki büklüm oluyor. Düğmesini iliklemeden karşısına geçemez. Ama Allah için emir almak istemiyor. Para, orada para var ya. Para olunca emir alıyor. Orada kibir meselesi olmuyor. Ama burada İslam için emir almak istemiyor kimseden. Burada kibiri çok kuvvetli. Kibirine yediremiyor.
Halbuki onurlu insan para için kendini ezdirmez, davası için, inancı için itaat eder, para için itaat etmez. Onurlu insan para için itaat etmez, dava için, Allah için itaat eder. Onursuz adam para için itaat eder, dava için, Allah için itaat etmez. Madem ki onurlusun, o zaman e, bu kibrini patronuna göster, müdürüne göster, gösterebiliyorsan hadi. Emir almıyorum de hadi. Oradan para alacak ya, emir de alıyor ve orada hiç aklına bile gelmiyor kibir. Üçüncüsü bu. Bir kısmı da bundan dolayı cemaate gelmiyor. Yani emir almamak için. Zaten cemaatlerde öyle bir emir de yok. Yani yaparsan Allah için yapıyorsun. Yapmasan kimse sana bir şey demez zaten. Yani birisi verilen bir hizmeti yapmadığı zaman onu dövüyorlar mı, sövüyorlar mı? Ne yapıyorlar? Bir şey yapmıyorlar. Sen bilirsin. Yaparsan sevap kazanırsın, yapmazsan sen bilirsin. Buna rağmen beyefendi kibirli, güzel konuşulduğu halde kendisiyle, rica edildiği halde orada bile itaat etmek istemiyor. Dördüncüsü, cemaat karşıtlarının e, hedefleri yok. Hedefi olsaydı tek başına hedefe varamayacağını bilirdi. Demek ki bir hedefi yok. Hedefi bakkal dükkanı açmak olan bir insan birileriyle beraber olma ihtiyacı duymaz. Cebinde beş on bin lira varsa gider bir bakkal dükkanı kiralar, açar.
Tek başına da edebilir.
Tek başına da yapabilir. Ama holding açmayı düşünüyorsa birileriyle ortak olması lazım değil mi? Tek başına holding açabilir mi? O zaman ortak arar. Ha demek hedefiniz büyükse ortak arıyorsunuz. Hedefiniz küçükse, bakkal dükkanıysa ortak aramanıza gerek kalmıyor. Demek bunların hedefleri küçük. Nedir hedefi? İşte ben de biraz bir hizmet hizmet yapmış olayım. İşte şu adama iki kelime İslam'ı anlatayım. Şu fakire üç kuruş para vereyim. Yani tüm hedefi bundan ibaret. İslam medeniyeti kuralım. Ümmetimiz kurtulsun. Afrika bu durumdan kurtulsun. Irak, Suriye, Filistin, Afganistan, Yemen, Mısır, Türkiye, gençlerimiz, insanlarımız, ümmetimiz bu durumdan kurtulsun. Öyle bir derdi yok. Ne İslam medeniyetinin kurulması diye bir derdi var, ne de ümmetin kurtulması diye bir derdi var. Eğer hedefi böyle büyük hedefler olsaydı tek başına bu hedefe yürüyemeyeceğini bilirdi. Cemaat olmadan olmaz derdi. Bir kısmı da, bu dördüncü oldu, beşincisi de bir kısım insanlar da böyle hani bir laf var, sütten ağzı yanan yoğurdu üfler. Bazı yanlış şeyleri görmüş bazı tarikat veya cemaatlerde. Güya yoğurdu üflüyor artık, hiç kimseye katılmıyor beyefendi ya da hanımefendi. Ee, benim bunlara diyeceğim şudur. Saçını sakalını bu yolda ağartmış birisi olarak bana böyle hikaye anlatma derim böylelerine.
Senin ağzını yakan sütten çok daha fazlası benim ağzımı yaktı, kavurdu. Sen hiç arkandan hançer yedin mi sen? Bana böyle hikaye anlatma. Senin gördüğünün bin katını gördüm ben. Ben niye sütten ağzım yandı da artık yoğurdu üflüyorum demiyorum. Süt başka, yoğurt başka. Sütü üfle, yoğurdu üflemene gerek yok. Akıllı insan yoğurdu üflemez. Bunlar sanki çok şeyler görmüş geçirmiş insanlar. Sanki benden çok şey görmüş beyefendi. on beş yaşından beri bu davanın içerisindeyim. kırk senem oldu. Başımdan geçmedik olay kalmadı. Sen ne gördün Allah'ını seversen, benden fazla mı şey yaşadın yani? Bu davaya ömrünü verenler böyle kenara çekilmiyor. Onlar hizmet etmeye devam ediyor. Böyle üç beş ay gitmiş, üç beş sene bir yerlere gitmiş, misafir olarak gitmiş, takılmış. Onlar takılma kelimesini kullanıyorlar. Dava adamı olmamış, içine girmemiş, yük taşımamış aslında. Hiçbir zaman dava adamı olmamış zaten. Kenarda duran bir adamdın altı üstü. Sen ne görmüş olabilirsin ki? Sen ne kadar süt içmiş olabilirsin? Sen ağzın ne kadar yanmış olabilir? Bırak bu lafları ya. Ortada kurtarılması gereken bir ümmet var. Gençlerimizin hali meydanda. Memleketin her tarafı haram kaynıyor. Allah'ın dedikleri olmuyor. Afrika'nın durumu meydanda. Afganistan'ı, Irak'ı, Filistin'i meydanda. Burada bir gelişme olacak ki oralara da faydamız olacak. Ağzı yanmış da, yoğurdu üflüyormuş da, o yüzden katılmıyormuş da, bunlar hepsi boş laf. Bu da beşincisi. En altıncısı var mı? Altıncısı, hani belki e, İslam'ı yanlış biliyor. Hani İslam yani fert olarak da yaşanabilir zannediyor. Ben onlar için e, baş kısımlarda anlattım.
Evet.
İslam fert olarak yaşanılmaz. İslam'ın bazı hükümleri fert olarak yaşanılabilir. Bazı hükümlerin ancak cemaat olursanız yapabilirsiniz. Bazı hükümlerin devlet olursanız yapabiliyorsunuz. Bazı hükümlerini de ümmet olduğunuz zaman ancak yapabiliyorsunuz. İslam'ın tüm hükümleri fert için değil. Kur'an'ın tamamından sorumlu değil miyiz? O dolayısıyla ümmet olamıyorsak, devlet olamıyorsak hiç olmazsa cemaat olalım. Hiç olmazsa cemaat, cemaatin yapabileceklerini de yapalım. Fıkıhta bir kural var.
Bir şeyin tamamı elde edilemiyorsa tamamı da terk edilmez. En güzel şekilde tamamını yapmak mümkün olmuyorsa tamamen de terk etmezsiniz, yapabildiğiniz kadarını yaparsınız. Yani mesela namazı ayakta, kıyamla, rükûyla, secdeyle kılmak gerekiyor. Ama adam diyelim ki hasta, o zaman oturarak da kılabiliyor bakın. Daha da kötüyse yattığı yerde de kılabiliyor. Yani en güzel şekilde yapamıyorum, o halde hiç namaz kılmayayım diyemiyorsunuz yani. Yani en iyi şekilde yapamadım, o zaman hiç kılmayacağım. Böyle bir din değil İslam. İslam bunu kabul etmiyor. O zaman oturduğun yerde kıl diyor. Yani şimdi en güzeli nedir? En güzeli ümmet olmaktır. Olamıyoruz ama cemaat olabiliriz. Hiç olmazsa cemaat olalım. Fert olarak kalmayalım yani. Efendim İslam ümmeti emrediyor. Tamam ama şu anda olamıyoruz. Ümmetlik de biz mi parçaladık yani? Şu anda ümmet olamıyoruz. Cemaat olabiliriz. Cemaat olalım. Allah bize kaldıramayacağımız yük yüklemez ki. Ümmetin görevini bana yüklemez ki Allah. Ne on, yani ben şu anda hangi imkanlara sahibim Allah biliyor. Fert, ferttir ama cemaat de olabilir. Allah ondan onu isteyecek. Sen neden fert olarak kaldın? Cemaat olabilirdin ya da katılabilirdin. O zaman daha fazlasını yapabilirdin. Neden yapmadın? Allah ona bunu soracak. Ama neden ümmet olmadın demeyecek. Çünkü ümmet olmak yani e, insanın başarabileceği bir şey değil yani. Allah destekleyecek. Tüm Müslümanlar uyanacak. Çok büyük olaylar olacak. Belki de Hazreti İsa gelecek, ancak o zaman tekrar toparlanabilecek. O beni aşar, o bizim işimiz değil, o Allah'ın takdiri. Ama ya Allah onu bana sormaz ama bana bunu sorar. Sen neden cemaat olmadın? Benim farz-ı misal Allah-u Teala diyecek ki yani mesela Allah'ın diyelim yüz tane hükmü olsun, yüz tane emri olsun. Mesela bunun diyelim ki elli tanesini fert olarak yapabilirsiniz.
Diyelim ki yirmi tanesini de cemaat olduğunuz zaman yapabiliyorsunuz. Etti yetmiş. Diyelim ki devlet olduğunuz zaman da on beş tanesini daha yapabiliyorsunuz. Etti seksen beş. Ümmet olduğunuz zaman da tamamını yapabiliyorsunuz. Yüzde yüzünü. E şimdi yüzde yüzünü yapamıyoruz. seksen beşi de yapamıyoruz. Hiç olmazsa yüzde yetmişini yapalım, cemaat olalım. Neden yüzde ellisine razı oluyorlar bu Müslümanlar? Ben yüzde elli dedim ama hakikatte yüzde ellisini bile yaşayamazsınız cemaat olmadan. Yüzde ellisini bile yaşayamazsınız. Yani cemaat ehli insanlar e, fert olarak da ibadetlerine daha dikkat ediyor, haramlara karşı daha dikkatli oluyor. Cemaat olmayanlar ferdi yapabileceklerini de yapmıyorlar. Yüzde ellisini yapabilir dedik ya, o yüzde elliyi de yapmıyorlar aslında. Bir cemaat içinde olmayınca onu da öyle bir istek olmuyor yani. Yapmak istemiyor. Yapmıyor. İşte görüyoruz toplumun halini. Dolayısıyla e, daha fazla, Kur'an'ı daha fazla yaşayabilmek cemaat olmakla mümkün. Ve fıkıhta bir başka kural, bir farzı yerine getirebilmek için gerekli olan şey o da farz olur. Mesela namaz farz, namaz kılmak için abdest lazım. Abdest de farz. Abdest için su lazım. Suyu bulmak da farz. Bulmak için aramak, oraya gitmek, adım atmak da farz. Şimdi ümmet olmak farz. Yeryüzünde İslam'ı hakim kılmamız farz. Ama bunu yapabilmek için önce cemaat olmak lazım. O halde o da farz. Asıl olan ümmet olmaktır. Ama ümmet olabilmek için cemaat olmak lazım evvela. O halde cemaat olmak farz. Bir farzı yerine getirebilmek için gerekli olan farzdır. Bunları hesaba katsınlar ve İslam düşmanlarının propagandalarından etkilenmesinler. İslam düşmanları yüz yıldır bulamadıkları fırsatı buldular. Onları sevindirmesinler. Oyununuzu anladık desinler. Cemaat karşıtı değiliz desinler. Cemaat lazım desinler. İslam medeniyeti mi kuruldu ki cemaatler lağvedilecek?
Haramlar mı kalktı ki cemaatlere gerek kalmadı? Bunları düşünsünler. İslam düşmanlarının ekmeğine yağ sürmesinler. İslam düşmanlarına gereken cevabı bu şekilde versinler.
Bir de hocam sanki ümmet olmak kolaymış gibi cemaat olmanın bile sıkıntılarına katlanamayan e, ümmet yükünü nasıl taşıyacak? Yani ümmet olmak kolay mı ki?
Ya ümmet olmak çok zor bir şey. Ümmet olmak demek ne demek? Şimdi mesela fert olduğunu en rahatı fert olmaktır. Bunlar rahatına düşkün aslında.
Evet.
Rahatına düşkün. Fert kendinden sorumlu. Mesela aileniz varsa işiniz zorlaşıyor değil mi?
Evet. Mesuliyeti artıyor.
Eşiniz var, çocuklarınız var, sorumluluklar artıyor. Bakın, cemaat olduğunuz zaman tüm cemaatten sorumlusunuz. İşiniz daha da büyüyor. Yani fert olmak mı zor, cemaat olmak mı? Tabii cemaat olmak zor. Yani bundan kaçıyorlar. Ondan sonra bir de ümmete gelince, ümmet olduğunuz zaman tüm ümmetten sorumlusunuz. Hepsinden sorumlusunuz. Fakirin fakir bırakılmasından da, zalimin zulmünden de, mazlumu savunmaktan da sorumlusunuz. Ümmet olmak çok zor. Ümmet ümmet deyip duruyorlar, ümmetin ne olduğunu bilmiyorlar. Cemaate girmemek için ümmetçilik yapıyorlar. Ümmetçiysen o zaman ümmete ne faydan var söyle. Ümmetin kurtuluşu için ne yapıyorsun söyle. Yani olay ortada aslında.
Evet.
Allah nefislerimize uydurmasın.
Amin hocam.
Allah doğruya uymayı nasip etsin. Dinleyenlerin hepsine son söyleyeceğim budur. Yani biz hakka uyalım, nefsimize uymayalım. Bunu söyleyen İslam düşmanları ve şeytanımız, insan ve cin şeytanları. Benim anlattıklarımsa İslam'ın kendisi. Herkes tercihini yapsın. Doğru da ortada, batıl da ortada. Kur'an ayetleri de ortada, hadisler de ortada, akli deliller de ortada. Ki hepsini de anlatmadım. Sadece aklıma gelen birkaç tanesine temas ettim. Her şey ortada. Hakka uyalım, nefsimize uymayalım.
Evet. Hocam biz de bu duanıza amin diyoruz. Allah razı olsun.